Merhaba, ben Doktor Feyza.
Hekimlik mesleği için bir sanat derler ve ben TUSMER sayesinde çok büyük sanatçılarla tanıştım.
Sadece eğitim olarak değil, manevi destek olarak da TUSMER tüm ekibiyle bütün bu süreçte yanımdaydı.
Özellikle TUS senemde, yani internlükte nöbet yoğunluklarından ya da kendi yoğunluklarından dolayı katılamadığım derslerin online olarak açılması benim için çok önemli bir artıydı.
Ben her zaman beni mutlu edecek, bana uygun olan bölümde çalışmam konusunda TUSMER tarafından desteklendim.
Dönem 3'te aldığım komite destek paketleri, 4. ile 5. sınıfta aldığım staj destek paketleri ile sınavlarımı başarılı bir şekilde geçebildim.
TUSMER'le beraber hazırlandım ben bu sınava. İlk sınavımdı ve yaptığım ilk tercih olan Ankara Eğitim Araştırma Hastanesi acil bölümüne yerleştim.
İnternlükte ise yoğun bir yıl geçirmeme rağmen sınırsız izleme hakkımızın olması ve telefondan da izleyebilmemiz sayesinde boş bulduğum anlarda videolarımı izlemeye çalıştım.
Özellikle 5. sınıfa başlarken TUS ya da yurt dışı konusunda çok kararsızdım. İstersem TUS'la devam edebileceğimi, istersem de 6. sınıfta FSP eğitimine geçebileceğimi söylemişlerdi.
Yoğun internlük sürecinizde istediğiniz her yerden her an TUS derslerine katılıyor olabilmek, tekrarını izleyebilmek çok büyük bir nimet.
Alanında uzman kişiler tarafından temelim oldukça sağlam bir şekilde atıldı.
Bana sorarsanız TUSMER'i diğer dershanelerden ayıran önemli özelliği öğrencilerin isteklerini görmezden gelmemeleri oldu.
Hocalarımızın her zaman güncelliği ve çıkan yan dal sorularına veren ağırlıklar sayesinde istediğim puanı elde ettim ve şu an çok istediğim bir bölüm olan kadın hastalıkları ve doğum asistanlığımın ikinci ayındayım.
Fakülte boyunca verilen staj dersleri, kitapları, fakülte sınavlarında oldukça işime yaradı.
Özellikle acil eğitimden çok faydalandım. Şu an pratisyen olarak çalışmaktayım ve kendime olan özgüvenimin büyük çoğunluğu TUSMER'in acil eğitimi sayesinde.
Sınava hazırlanırken de TUS'a hazırlanırken hem kaynakça hem online eğitim, uzaktan eğitim olsun. Bayağı desteklerini gördüm ve TUS sürecinde de istediğim bölüme aile hekimliğine birinci sırada yerleştim.
Ben çok güzel iletişimler kurdum, çok güzel destekler gördüm. Zaman zaman beni duygulandırdı da bu süreçler.
Tüm TUSMER ekibi de herhangi bir isteğim, ihtiyacım olduğunda anında bana yardımcı olup asla geri çevirmediler. Buradan hepsine teşekkür ediyorum.
TUSMER ailesine çok teşekkür ederim.
Her zaman desteklerini esirgemeyen, asistanlık süresince ve yan dala hazırlık süresince yanımda olacak olan TUSMER ekibine teşekkür ediyorum.
Hem TUS sürecimde hem pratisyenlik sürecimde yanımda olan TUSMER ailesine çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler TUSMER ailesi.
Arada kalan arkadaşlar için TUSMER'in iyi bir tercih olduğunu söyleyebilirim. Teşekkürler.
Herkese tavsiye ederim.
Buradan TUSMER ailesine teşekkür ediyorum.
Herkese buradan çok teşekkür ediyorum. İyi ki TUSMER ailesindeyim.
Her şey için teşekkür ediyorum.
Desteklerinden dolayı TUSMER'e teşekkür ediyorum.
Bu yüzden çok teşekkür ediyorum TUSMER ailesine.
TUSMER ailesine de tüm her şey için çok teşekkür ediyorum.
TUSMER ailesine teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.